Neyle? Dur. Nereye gidiyor bu? Kurban olurum seni yaradana, dur. Gel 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 gel. Gel gel. Gel bak gel. Gel sen yapamam dağlarda gel gel. Dur dur. Nasıl yakalarız? Kurban olurum seni yaradana. Nereye gidiyor? Allah Allah. Bugün cuma arkadaşlar. Bölge bölge kar var. Burası çok soğuk mesela. Sibirya gibi. Mesela 10 kilometre 10 kilometre ilerisinde kar yok. Şuna bak kuzum, nereye gidiyor lan? Vay anasına vay lan. İnan nereye gittiğini bilmiyor bu. Dur bakalım. Bir gönlünü alırız inşallah. Görüyor musunuz şeyi? Tozu. Nasıl esiyor? Oo. Dur inşallah gönlünü alırız, dur. Hiç yaklaşmıyordu. Gel. Gel. Vay kuzum. Hah, tamam, ikna ederiz şimdi. Kurban olurum seni yaradana. Nereye götürecek bunu? He? Dur bakayım. Dur alacağım peçete seni. Gel. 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 Gel korkma. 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 Sana zarar vermem, korkma. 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 Gözüne. Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbi. Sen yardım eyle ya Rabbi gözüne. Allah'ım. Sana zarar vermeyeceğim. Tamam. Gel. Tamam. Sen mamanı ye, tamam? Mamanı ye, seni alacağım. Karnını bir doyuralım. Yapalım ona. Vücudu ısınsın arkadaşlar. Görüyor musunuz buzu fırtınayı? Bugün cuma arkadaşlar. Kurban olurum seni yaradana. Gözü dışına çıkmış şeyden. Şunu vereyim devamını veririm.
Olurum. Kurban olurum. Yaradanım, sen ulaştırıyorsun bunları bana. Kurban oldum Allah'ım. Sen ulaştırıyorsun bunları bana. Kurban oldum Allah'ım, sen ulaştırıyorsun bana. Kurban oldum Allah'ım, sen ulaştırıyorsun bunları bana. Kurban oldum Allah'ım, sen ulaştırıyorsun bana. Şimdi bak şöyle arkadaşlar. Seni üzmek istemem ama bak bak. Tamam, üzmeyeceğim seni. Şu an şunu görebiliyor musunuz? Tamam tamam, ye ye. Gözü tamamen akmış. Kurban olurum seni Yaradan. Kurban olurum seni Yaradan. Yaradanım, sen ulaştırıyorsun bunları bana. Kurban olurum. Tam rahat ye, rahat ye. Rahat ye, daha benden korkuyor. Daha benden korkuyor. Gel. Heh. İşte abilerin, ablaların gönderiyor sana bunları yesin diye. Anladın mı? Seni o kadar çok seviyorlar. Arkadaşlar görüyor musunuz ağzını? Bakın. Komple şey yapmış, gördünüz mü? Kurban olurum seni ya. Önce bunu kliniğe alalım arkadaşlar. Nereye götürebiliriz? Burada nerede klinik var? Nerede klinik var? Nerede klinik var? Klinik yok ki. En yakın nereye götürebiliriz? Allah'ım, nereye götürebiliriz? Ya. Gözünü görebiliyor musunuz? Çoban köpeği. Çoban bir sokak işi yapacak var işte. Yavaş yavaş yavaş. Hepsi senin. Yavaş yavaş arkadaşlar. Buz kesti. Çaresizliğini. Alacağım arkadaşlar, rahat olun. İlk önce içi bir ısınsın ki.
Cennet gözüm görsün bu mamalar. Dur. Oh. Ben açıyorum, sen devam.